Herkese merhabalar, ben Özge Ulusoy. Bu da benim çantam. Kendisi biraz ağır gözüküyor çünkü zaten içi çok doludur her zaman için. Şimdi öncelikle telefonlarımla başlayalım. Hayatımın en önemli iki parçası diyebilirim kendileri. Bir tanesi özel telefonum. Sadece ailem ve yakın arkadaşlarımda olan. Diğeri de iş telefonum. 3 gündür detokstayım. Sadece sebze, meyve ve çiğ kuru yemiş yiyorum. O yüzden çantamda şöyle bir <laughs> çiğ kuru yemiş poşetim var. Parfümüm her zaman yanımdadır. Parfüm konusunda biraz böyle takıntılı bir insanım diyebilirim. Çok fazla parfüm alırım ama genelde iki parfüm kullanırım. Parfümün bir insanın imzası olması gerektiğine inanıyorum aslında. Özellikle bir kadının, yani bir yere gittiğinizde siz o kokuyla bilinirseniz, aa Özge buradan geçmiş ya da Özge buradaymış derler. O bana böyle havalı bir şey geliyor. O yüzden parfüm konusunda çok araştırırım, iyi seçerim, uzun zaman denerim. Şimdi bu son favorim. O yüzden o da benimle birlikte çantada geziyor. Tabii ki cüzdanım var. Cüzdanların da uğruna inanırım ben. Çok uzun yıllardır aynı cüzdanı kullanıyorum. İnşallah başına bir şey gelmez. Bana bereketli geldiğine inanıyorum. Anahtarlarım var <laughs> tabii ki. Tek yaşayan biri olarak anahtarsız çıkmıyorum. Normalde çok dalgın bir insanımdır ama bu anahtarlık sayesinde herhalde, bilmiyorum, rengi ve tasarımıyla sanırım hiç anahtarımı unutmadım şimdiye kadar. Allah korusun, maşallah diyelim. Kitabım var. Bu aralar sosyal medyada ve işte dizi film platformlarında çok fazla vakit geçirdiğimi fark ettim. O yüzden bir süredir işte buraya gelmeden önce de mesela kuaföre gittim hazırlanmak için. Bir süredir gün içerisinde ve akşam yatmadan mutlaka kitap okumaya çalışıyorum. Güneş kremi. Ne yazık ki benim cildim lekeye müsait, lekelenmeye müsait bir cilt yapım var. O yüzden güneş kremi sürekli yanımda oluyor. 50 ve yüksek faktör kullanmaya dikkat ediyorum. Kulaklıklarım. Onlarsız da olmuyor tabii ki. Telefonda çok vakit geçirdiğim için ve bir şeyler izlediğim, bir şeyler takip ettiğim için. Şimdi biraz makyaj malzemesi var çantamda çünkü buraya gelmeden önce hazırlık yapıldı. Şurada allığım var. Hafif bir tonu var. Gölge de yapılabiliyor. Allık olarak da kullanılabiliyor. Çeşitli rujlarım var burada. Ruj manyağıyım diyebilirim. Sürekli farklı farklı renkler. Mesela sadece bugün için 3 tane ruj çıktı <laughs> yanımda. Rujlarımı da şöyle koyalım. Bu benim çantam. Normalde çekim günleri, set günleri biraz daha kalabalık olabiliyor çantam. Böyle bir anda içerisinden işte havlu terlik gibi şeyler çıkabiliyor. Çekim çantası ayrı bir şey ama bu benim günlük çantam. Ben yanında çok şey taşımayı seven insanlardanım. O yüzden de genelde büyük çanta kullanıyorum. Bu kadar. Köpek. Bütün köpekleri çok seviyorum. Sokakta peşlerine takılıyorum. Altın. Zanotti. Çok uzun yıllar Chanel'de ama son birkaç yıldır Hermes. Leopar desen. Çikolatalı pasta. Gündüz. Yasemin Karagülle.